Ada Rüzgar'ı geri kazanacak, tamam mı? Birleşecekler. Bu olacak. Yeğenim benim kaderimi yaşamayacak.
Tamam Yasemin ablam, yaşamayacak.
Hadi bakalım.
Hı.
Bana bak Selin, şimdi Ada geldiğinde biz çok sakin olacağız, tamam mı?
Hı.
Bak sen abartılı hareketler yapacağa benziyorsun. Selin normal davranma akışında doğal kızım.
Ben de.
Doğal oyunculuk yavrum, tamam mı?
Ben de. Güven.
Her şey doğal olmalı.
Ben de.
Allah!
Bitti.
Ne bitti?
Bitti, her şey bitti. Rüzgar. Tuğçe evlenme teklif etti.
Ne?
Tuğçe de kabul etti.
Ay inanmıyorum.
Birlikte aynı evde yaşayacaklar. Rüzgar gidiyor, ona gidiyor, yerleşiyor.
Gel bebeğim.
Gel otur, kurban oldum.
Gel.
Gel otur.
Kankaların gülü gel.
Allah. Allah da o Rüzgar'ı bildiği gibi yapsın. Allah onu belasını versin, Allah onu.
Benim kankama yapılır mı bu be? İnsafsız herif. İnsafsız.
Hem de benim yüzüğümle.
Rüzgar sana evlenme teklif etmiş miydi?
Etmek üzereydi ya Yasemin ablam.
Yüzüğü almıştı. Yüzük vardı.
Bu devrilsin, onu yüzük de almış. Onun var ya, o gün yüzü yerlere böyle şaşı bakacak o yerlere, böyle şaşı baksın o yerlere, böyle şaşı bak. Benim gül gibi, benim gül gibi yine mi bu hallere getiriyorsun? Allah seni bildiği gibi yapsın Rüzgar.
Yasemin!
Ablam çağırıyor. Ben şimdi gideyim de gelip buraya bizi sorguya çekmesin, tamam mı?
Aman aman teyze hoş. Sorgu sualle uğraşamayacağım ama zaten iyi değilim.
Yasemin!
Sen halletme.
Sakın ağlama, kurban olduğum, kaşına gözüne kurban, Allah belasını versin o Rüzgar. Allah'ım.
Kankaların gülü. Ya gerçekten sana vereceği yüzükle mi evlenme teklif etmiş? Yuh ya.
Öyle işte kuzen. Ada bir anda düşüp bayıldı. Bembeyaz oldu. Bayağı korkuttu beni yani.
Yani kuzen sonuçta ölmemiş kız, bayılmış bakıldığında. Bir şey diyeceğim, bu Ada'ya karşı senin farklı bir ilgin var gibi geliyor bana ama.
Neyin var?
İlgi.
İlgim. Benim Ada'ya. Yok artık kuzen. Herkes sen değil. Herkes senin gibi böyle yürüyenler dişinin arkasından koşmuyor. Tazı gibi.
Daha iyi misin şimdi? Ağlamak iyi gelmiştir ha sistacığım. Hem açılmışsındır bak biraz.
Çok. Ya orada bir içime attım. Ağlayamadım da orada. Şimdi rahatladım.
Tamam, o zaman şimdi gözündeki bu sis perdesi kalktığına göre sistacığım, olayları daha net, daha sağlıklı görebildiğine göre sistacığım artık böyle o şirkette çalışmak falan yok değil mi? Yani sürekli böyle Rüzgar'ın gözü önünde olmuyor ki.
Yok.
Tam tersine. Şimdi işime daha çok sarılacağım. O kadar başarılı olacağım ki. O kadar başarılı olacağım ki o Rüzgar da Tuğçe de diyecekler. Aa bu kız neymiş böyle, ne yaptı böyle, ne kadar iyi, ne kadar başarılı diyecekler. Hem bakarsın belki Tuğçe'nin odasını bile kaparım. Baş editör bile olabilirim.
Kızım bir dur, bir sakin, saçmalama ya.
Saçmalamıyorum. Masasını aldım. Odasını niye almayayım? Neden olmasın? İmkansız değil yani. <laughs> Artık oyunu onların kurallarına göre oynayacağım. Korksunlar benden.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun kuzen?
Ne yapmayı düşünüyorum? Senin düşündüğünün aksine Ada'dan hoşlanmadığım için, Ada'ya karşı ilgi duymadığım için onun iş yükünü biraz hafifletmeye karar verdim.
Nasıl yani?
Şöyle, onunla eskisi gibi yakın çalışmayacağım.
Nasıl yapacağım bunu?
Bora Bey'e daha yakın olacağım. Evet, ona çok yakın olacağım. Onun gözüne gözüne gireceğim. Her yerde beni görecek. Etrafında olacağım sürekli. Gel Ada, git Ada, onu yap Ada. Çok başarılı olacağım. O kadar başarılı olacağım ki. Bora Bey benden vazgeçemeyecek. <laughs>
Yani kuzen sanki bana adayı kendinden uzaklaştırıyormuşsun gibi geldi. Böyle ona aşık olma korkusundan falan olabilir bu diye düşündüm.
Aşk. Ben Ada'ya aşk.
Evet.
Komik adamsın kuzen. Gerçekten çok komik adamsın ama güldürmüyorsun. Sana bin defa söyledim, aşk diye bir şey yok. Eğer olsaydı bile, yani aşk diye bir şey olsaydı şayet çok uzun ömürlü olmazdı. Sor, niye diye sor.
Niye?
Çünkü bir insanı tanıdıkça onu daha çok sevmem mümkün değil. Sor bir kez daha niye diye.
Niye? Neden diyeyim?
Tamam, neden diye sor.
Neden?
Çünkü kimse dürüst değil. Anladın mı?
Ha. Ya kuzen ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun öyle? Çok merak ediyorum. Söyle, ne düşünüyorsun?
Bu Aslı sana ne koymuş be?
Şimdi ben bir koyacağım.
Yani hayır ama Aslı. Sus. Aslı koymuş.
Sus lan sus.
Ben mi?
Oğlum bağırttırma, sus.
Ha, yani sen şimdi bütün bunları Rüzgar'ı geri almak için yapmıyorsun öyle mi? Çünkü malum sizin ailenin kara bahtı, sonsuz mutsuzluk falan. Hı?
Rüzgar benim kalbimi çarptıran ilk adam. Evet, doğru. Doğru ama şimdi onun kalbi başkası için atıyor.
Yani sistacığım. Hı?
Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Tek bildiğim sonsuza kadar mutsuz olsam bile başarısız olmayacağım Selin.
Kankacığım sen asla başarısız olmayacaksın. Sen var ya çok iyi yerlere geleceksin. Bak görürsün. Canım sistem benim, görürsün.
Başarısız olmayacağım.
Asla.
Olmayacağım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.